Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdiki dersimiz bilinci kapalı olan hastada hastaya yaklaşım, ilk yardım. Bu dersimizde koma ve bayılmayı anlatacağız. Şimdi bilinç kaybı nedir? Bilinç kaybı normal beynin normal fonksiyonlarındaki bir aksama sonucu uyku halinden başlayarak hiçbir uyarıya cevap vermeme haline kadar giden bilincin kısmen ya da tamamen kaybolmasıdır. Bilinç kaybı. Bu hem bu dersimizde hem önümüzdeki dersimizde aslında bilinç kayıplarını göreceğiz. Bu dersimiz sadece koma ve bayılmayla kısıtlı. Diğer bilinç kayıplarında kan şekeri düşüklüğünde de, sara krizlerinde de, havalelerde de, kalp krizi, göğüs ağrıları, onların hepsinde de bilinç kaybı oluşur. Ama bugünkü dersimiz bayılma ve koma. Şimdi bayılma nedir? Kısa süreli, yüzeysel ve geçici olan bilinç kaybıdır. Beyne giden aksama, kan akışının azalması sonucu oluşur. Yani kısa süreli bilinç kaybına biz bayılma diyoruz. Koma, yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dıştan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli bilinç kaybı. Bakın burada kısa süreli bilinç kaybına bayılma, uzun süreli bilinç kaybına da koma diyoruz. Bunu unutmuyoruz. Bayılmanın nedenleri çok basit şekilde, basit nedenlerden dolayı bayılabiliriz. Aşırı korku, heyecan, sıcaklık, yorgunluk, kapalı ortam, kirli hava, aniden ayağa kalkma bayılmaya neden olabilir. Ama koma öyle değil. Koma uzun süreli bilinç kaybı demiştik. Burada ciddi bir şeylerin olması lazım. Düşme ya da şiddetli bir darbe alması lazım. Özellikle kafa travmalarında. Zehirlenmelerde, aşırı alkol, uyuşturucu alımlarında hasta komaya girebilir. Şeker hastalığı varsa hasta komaya girebilir. Havale ve buna benzer hastalıklarda da hasta komaya girebilir. Burada komanın belirtileri neler, bayılmanın belirtileri nelerdir? Ne dedik? Kısa süreli bilinç kaybı. Bacaklarda uyuşma, bilinçte bulanıklık, yüzde soluluk, üşüme, terleme, hızlı ve zayıf nabız, baş dönmesi, baygınlık, yere düşme bayılmanın belirtileri. Şimdi burada eğer kişi başının döneceğini hissederse hemen sırt üstü yatırılır, ayakları 30 santim kaldırılır, sıkan giysisi varsa gevşetilir, kendini iyi hissedene kadar dinlenmesi sağlanır.
Eğer kişi bayıldıysa sırt üstü yatırarak ayakları 30 santim kaldırılır. Solunum yolu açıklığı kontrol edilir ve korunur. Sıkan giysileri gevşetilir. Kusma varsa kafayı yan pozisyonda tutarız. Solunumu kontrol edilir. Etraftaki meraklıları oradan uzaklaştırmaya çalışırız. Şimdi dedi ki bayılma kısa süreli bilinç kaybı. Gördüğünüz gibi her şekilde kalabalık ortama giriyor, birdenbire ayağa kalkıyor, bayılabiliyor. O yüzden yapılacak ilk yardımda üstünden geçiyoruz şimdi. Sırt üstü yatırıp ayaklarını 30 santim kaldırmak. Bu neydi? Ayaklarını 30 santim kaldırmak şok pozisyonuydu değil mi? Demek ki hastaya bayıldığı zaman şok pozisyonu veriyoruz. Zaten iki pozisyonumuz var. Birisi şok, birisi koma. Şoku öğrenmiştik. Bugün komayı da öğreneceğiz şimdi. Komanın belirtileri yutkunma, öksürük ve tepkilerin kaybolması, sesli ve gürültülü dürtülere tepki yokluğu, idrar ve dışkı kontrolünün kaybolması. Şimdi bayılma kısa süreli bilinç kaybı, koma uzun süreli bilinç kaybı demiştik. Burada belirtilerin, komanın belirtilerinin en belirgin özelliği idrar ve dışkı kaçırması. Yani hasta idrar ve dışkı kaçırıyorsa, kontrolünü kaybetmişse bu komaya girdiğinin işareti olabilir. Evet, koma pozisyonu dedik. İki pozisyonumuz var demiştik. Birisi şok, birisi koma. Bayılmalarda şok pozisyonu kullanıyoruz. Komalarda da koma pozisyonunu kullanıyoruz. Koma pozisyonu ne demek? Yarı yüzü koyun yan pozisyon demek. Yan yatırıyoruz hastayı. Nasıl yatırıyoruz? Şimdi ilk önce bir olay oldu. Ne demiştik? Sert düz bir zemine hastayı yatırıyorduk. Burada önce bilincini kontrol ediyorduk. Yetişkinlerde bu aslında şu andaki anlattığım ilk dersimizden itibaren gördüklerimizin tekrarıymış gibi olacak. Kişi ilk önce ne dedik? Sert düz bir zemine yatırıyoruz. Önce kendi güvenliğimiz, sonra çevre güvenliği, sonra hasta güvenliğinden sonra hastanın bilincini kontrol ediyoruz. Sıkan giysileri varsa gevşetiyoruz. Ağzının içinde bir şey var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Sonra solunumu değerlendiriyoruz. Solunumu nasıl değerlendiriyorduk? Bak, dinle hisset yöntemiyle 10 saniyede değerlendiriyorduk değil mi? Sonra yaralının döneceği tarafa dizlerimizi çömeliyoruz. Hasta yaralının karşı tarafındaki kolu, yani sizden olan taraf değil, tam karşı taraftaki kolunu boyun bölgesine doğru koyuyoruz. Bizim yan taraftaki bize yakın olan kolunu da yukarıya doğru kaldırıyoruz. Karşı taraftaki bacağı dik açı yapılacak şekilde kıvırıyoruz. Yani bizden taraftaki olan kol ve bacak dümdüz olmuş oluyor. Hangi kolu kaldıralım, hangi bacağı kaldıralım diye düşünmüyoruz. Bizden olan kısım düz, yan taraftaki, karşı taraftaki kol ve bacak, birisi kol boynuna, boyun tarafına, boyun bölgesine, bacak da karın bölgesine doğru dik açı gelecek şekilde kıvırıyoruz. İlk yardımcıya yakın kol hizasında omuz yukarıya doğru uzatılır dedik. Karşıdaki omuz ve kalçadan tutularak bir hamlede kendimize doğru çeviriyoruz. Üstteki bacak ve dizde bükülerek öne doğru destek yapılıyor. Yani diz yere değecek. Alttaki bacak hafifçe dizden bükülerek arkaya destek alacak. Baş uzatılan kolun üstünde hafif geriye eğik olarak konacak. Niçin hafif doğru? Eğer yan yatırdık şimdi kusma olursa kusmayla boğulmasın diye hasta yan pozisyonda tutuyoruz. Tıbbi yardım gelinceye kadar bu pozisyonda tutuyoruz. Her 3-5 dakika arayla solunumu kontrol ediyoruz. Yani burada koma pozisyonu demek neymiş? Bilinci yok, solunumu var. Bilinci yok, solunumu var olan hasta da bu şekilde tutuyoruz. Yani komaya girmiş oluyor. Bilinci yok, solunumu var olan hasta koma pozisyonunda ambulans gelene kadar tutuyoruz. Eğer ambulans yarım saatten fazla gecikecekse bu sefer karşı tarafa geçip aynı şekilde aynı pozisyonu getiriyoruz. Gördüğümüz gibi burada da pozisyonu gösteriyor. Bize yakın olan elini yukarıya doğru kaldırıyoruz. Daha sonraki bacağını kendine doğru çekiyoruz. Sonra tek hamlede kendimize doğru çekiyoruz. Dediğim gibi diz yere değecek, dirsek de yere değecek ve yan yatış pozisyonu bu şekilde olacak. Kusma olduğu zaman kusmayla boğulmasın diye bu işleme devam ediyoruz. Şimdi ne dedik? Şok pozisyonu. Şok, hastanın bilinci var, solunumu varsa hastaya şok pozisyonu veriyoruz. Eğer hastanın bilinci yok, solunumu varsa hastaya koma pozisyonu veriyoruz. Aslında bunu not almakta fayda var. Olmazsa bir dahaki slaytta ben onu da bu şekilde not alabilirim. Hastanın bilinci yok, solunumu yoksa temel yaşam desteğine başlıyoruz. Hastanın bilinci var fakat solunumu yok ise bu bir tıkanma olmuş olabilir. O zaman da Heimlich manevrası yapıyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar buraya kadar? Bir bakalım.
Evet. Ya katılım yazılmıyor, yani buradaki arkadaşlarım yazmıyor ya da çok iyi anladıkları için hiçbir şekilde cevap vermiyor diye düşünüyorum şu an. Evet, ben o zaman anladınız diye düşünüyorum. Şimdi bayılmalarda koma pozisyonu, komalarda da koma pozisyonunda tutuyoruz hastayı. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi o zaman şöyle bir daha önceki çıkmış sorulardan birkaç tanesini cevaplayalım. Çünkü bu derse bayılma ve komayı almışız. Daha sonraki derslerde de, daha sonraki dersimizde de havale, sara krizi, kan şekeri düşüklüğü, göğüs ağrısı gibi konuları almışız. Aslında bu derste de biz havaleyi anlatıp kan şekeri düşüklüğünden de diğer derste başlayabiliriz. Evet. Geçelim. Komanın belirtilerini gördük, komayı gördük, acil durumlar. Göğüs ağrısı. Evet, havale vücudun adale yapısında kontrol edilemeyen kasılmalardır. Sinir sistemi merkezindeki bir tahriş yüzünden beyinde gerçekleşen elektriksel boşalmalar sonucu oluşur. Nedeni beyinde yaralanma, beyinde enfeksiyon, yüksek ateş, bazı hastalıklar, bu da sara krizi gibi bu nedenlerden dolayı insanlar havale geçirebiliyor. Havale iki türlüdür. Birisi ateşli havale, birisi de ateşsiz, yani sara krizi, epilepsi. Ateş nedeniyle oluşan havaleler, bir de sara krizi, epilepsi oluyor. Şimdi ateş nedeniyle olan havaleler herhangi bir hastalık sonucu vücut sıcaklığının 38 derecenin üzerine çıkmasıyla oluşur. Genelde 6 ay ve 6 yaş çocukları arasında görülür.
Şimdi burada yani ateşli havale olabilmesi için ateşin bir kere 38 derecenin üstüne çıkmış olması lazım. Havalelerde genelde kasılmalar oluyor. Dişlerini ve ellerini kenetliyor. Sıkı sıkı sıkıyor ve o kasılmalardan dolayı kesinlikle burada şimdi daha sonra değineceğimiz gibi ilk yardımda bu kasılmaları, ellerini açmaya çalışmıyoruz. Genellikle dedik ki 6 aylık ve 6 yaş çocukları arasında görülür. Özellikle ilk yardımı nasıl yapılır? Öncelikle hasta ıslak havlu ya da çarşafa sarılır. İlk yapılacak. Üstündeki kıyafetleri çıkartıyoruz. Ateşini düşürmeye çalışıyoruz hastanın. Çocuğun daha doğrusu, çünkü 6 aylık ve 6 yaş çocuğu. Üstündeki kıyafeti çıkartmaya çalışıyoruz. Islak havlu ve çarşafa sarıyoruz. Ateş bu yöntemle düşmüyorsa oda sıcaklığında bir küvete sokulur. Sonra tıbbi yardım istenilir. Yani çeşme suyunu bir çocuğun sığabileceği şekilde bir kovaya, bir leğene ya da bir küvetin içerisine su doldurup çocuğu o şekilde suyun içinde biraz tutuyoruz ve ateşinin düşmesini sağlıyoruz. Eğer ateş düşmüyorsa direkt tıbbi yardım istiyoruz. Bu ateşli havaleydi. Bir de ateşsiz olan havale var. O da sara kriziydi. Hastada var olmayan koku alma, adale kasılma, ön haberci denilen belirtiler olur. Yani sizin bizim almadığımız kokuyu hasta kriz geçireceği zaman alıyor. Bunlar mesela aldığı an kendini güvenli bir ortama tutuyor. Orada krizin geçmesini bekliyor. Bazen hasta bağırır, şiddetli, ani bir şekilde bilincini kaybederek yığılır. Yoğun ve genel adale kasılmaları görülür. 10-20 saniye kadar nefesi kesilir. Dudaklarda ve yüzde morarma gözlenir. Ardından kısa veya genel adale kasılması, sesli nefes alma, aşırı tükürük salgılanması altında altına kaçırma da görülebilir. Hasta dilini ısırabilir, başını yere çarpıp yaralanabilir. Aşırı kontrolsüz hareketler gözlenebilir. Son aşamasında da hasta uyanır, şaşkındır, nerede olduğundan habersiz uyku hali vardır. Şimdi burada aradan 5-6 dakika geçtikten sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi uyanır, bana hiçbir şey olmadı der ve etrafına öyle habersiz bir şekilde bakabilir. Burada yapılması gereken şudur sara krizinde. Hastayı güvenli bir ortama çekiyoruz. Kafasını sürekli kasıldığı ve ellerini sıktığı için, kafası da sürekli geri doğru attığı için başının altına yumuşak malzeme yerleştiriyoruz. Yapılacak ilk yardımda krizin geçmesini bekliyoruz. Şimdi olayla ilgili güvenlik önlemleri alınır. Kriz kendi sürecinde tamamlanmaya bırakılır. Hasta bağlanmaya çalışılmamalıdır. Kilitlenmiş çene açılmaya çalışılmamalıdır. Yabancı herhangi bir madde kullanılmamalıdır, koklatılmamalıdır.
Şimdi burada dediğim gibi kafa sürekli geriye doğru gittiği için başının altına yumuşak bir malzeme koyalım. Kafa travması geçirmesin. Yaralanmalarına dikkat edelim. Yaralanabileceği şeyleri etrafından kaldıralım. Sıkan giysi varsa gevşetelim. Kusma karşısında tetikte olunmalı. Çünkü bu durumda kusma da gerçekleşebilir. Düşme sonucu yaralanmaları varsa onunla ilgilenilir ve tıbbi yardım istenir. Şimdi eğer hastada dediğim gibi sara krizi varsa kesinlikle dişlerini açmaya, ellerini kenetlenmiş ellerini açmaya çalışmıyoruz. Soğan kolonya koklatmıyoruz. Çünkü burada soğan kolonya koklattığınız zaman beyne tekrar bir elektrik yüklemiş oluyorsunuz. Sara krizi ya da beynindeki havale neydi? Elektriksel boşalmaydı. Tekrar hastanın kriz geçirmesine neden olabilir bu türlü davranışlar. Onun için kesinlikle soğan kolonya koklatmıyoruz. Sıkan ellerini, kasılmış ellerini açmaya çalışmıyoruz. Yarası varsa yarasına müdahale ediyoruz. Kanaması varsa kanamasına müdahale ediyoruz. Eğer uyanması gecikirse 112'yi arıyoruz ve tıbbi yardım istiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimiz göğüs ağrıları ve kan şekeri düşüklüğü olacak. Evet İbrahimcan, anlamışsın. Görmüş oldum şu anda seni. Teşekkür ederim bana cevap verdiğin için. Şimdiki konumuz dediğim gibi bayılma ve komaydı. Bir de havaleydi. Bu konularımızı bitirdik. Kitabımızın arkasında bununla ilgili sorular varsa bunları çözelim. Mutlaka bütün konuların hemen arkasındaki, kitabımızın arkasındaki bütün soruları çözelim ki sınavda biz daha kolay soruları çözmüş olalım. Arkasındaki sorular çok güzel sorular. Kitabınızın arkasındaki sorular. Genelde de sınavda zaten bu sorulardan çıkacak. Bizim her konu bitirmemizin arkasına, bu anlatmamızın arkasına, kitabınızın arkasındaki soruları cevaplarsanız eğer, Bir dahaki sonraki derse yapamadığınız soruyu yazarsanız ben görürüm ve o konuya tekrar dönebiliriz. Sanırım yarın bizim sizinle olan, sizin sınıfla olan son günümüz. O yüzden kitabınızın arkasındaki bütün soruları cevap verin. Görüştüğümüz zaman, yarın görüştüğümüz zaman hangi konuda takıldınızsa o konuya tekrar döneriz ve bütün sorularımızı cevaplamış oluruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.